Ve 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Sözümde dururum ben. Minecraft oynayacağız dedik mi oynarım. Şimdi ben arkadaşımla oynadığım bir haritadayım şu an. Kurtlar vardı bir sürü. Ama orada oyun çok kasıyordu. Oradan ayrıldım. Hemen böyle yaratıcı da iki üç ev yapalım. Yeterli bize bence. Şuraya bir tasarımım var. Benim güzel güzel bir tasarımım var. Onu yapacağız. Toki tasarımı. Toki aranızda bilmeyen varsa öğrensin de gelsin. Toki nedir diye. Hala biraz kasıyor. Bundan daha fazla kasıyordu. Ha, yüksekteyiz diye. Ya biz köpeklere yaklaşıyoruz. Kurtlara daha doğrusu. Ya. Ne kadar da çok kurt koymuşuz. Hı. Çok kasmıyor gibi bu da. Biraz kasıyor da o kadar da olsun canım. Normalde hiç kasmaz. Aa güzel bir... Aa köy bulduk köy. Köyü birazcık güzelleştirelim o zaman. Güzel bir köy. Köylüler ne yapıyorsunuz? Ben söz, bir şey söz verdim mi? Arkadaşlar kasıyor, normalde böyle değil. Tabletim güzel. Oyuncu tableti. İş tableti yerine de geçebilir. Yakınlarda çok fazla kurt olduğu için kasıyor. Başka bir haritaya gireceğiz. Bir sonraki videoda. Burada sıfır. Aa çok garip bir yapı. Aşağıda ev mi var? Evet. Yanlış değilsem. Oha. Abicim sen bunu nasıl yaptın? Ama güzel, mantıklı bir yapı olmuş. İçten güzel. Dış görünüşü yani çok önemli değil. Baksanıza dağın altı. Abicim sen nasıl inip de taşıdın? Gerek yoktu böyle şeylere ya. Yani bir şuraya yapaydın daha iyi suyun üstüne. Ama büyük bir köymüş. Ondan da kasıyor olabilir. Aynen büyük bir köy. Neyse arkadaşlar. Evleri teker teker gezelim. Zümrüt bulabilecek miyiz? Abicim sen nasıl geçiyorsun buradan? Geçilmiyor. Allah'ım.
Ya bu köylerin zihinleri bazen güzel oluyor, bazen kötü. O okçu mu burası? Okçu. Güzel, severim. Okçuluğu. Demirci mi ne bura? Bu ne, balıkçı mı bu? Ne bu? Ne var burada? İksirci mi? He, iksirci. İksirle bu boyayabiliyoruz onlara. İksirle miydi neydi? Abicim çok güzel bir mimar abimiz yapmış bu evi herhalde. Güzel değişik bir ev ama. Dışı dar, içi geniş. Masa koymuş. Masa icat edildi mi ya? Kedi. Yanlış değil miyim? Evin içinden kedi mi çıktı? Abi kendini kesiyor. Bakın. Bacaklarını kesiyor. Taş kesme makinesi. Kurt. Sen mi kastırıyorsun oyunu? Bizim kurtlardan gelmiş herhalde de. Bu biyomda kurt çok oluyor. Golem abimiz var her zaman gibi. Ya bu ne şimdi? Aa, alt katı da varmış bu evin. Tamam. <laughs> Abicim. Burası bir e, iki T L'lik bir pansiyon mu? Lan bu ne? Oh! Bak hiç kimsenin girmeyeceğini anladığı bir yerde. Zümrüt, üç zümrüt. Güzel. Gizli yerini sakladım. Ama gizli yerini soydum. Paralarını çaldım abicim. Hiç kusura bakma. Kendisinde daha çok vardır da kendisi nerede bilmiyorum ama. Sesim birazcık yorgun gelebiliyor olabilir. Okuldan geldim. Malum yorgunum. Oo, demir zırh. Şunu kurtları bırakalım, kurt yumurtalarını. Hey güzel dostum, hadi. Bu ne? Şimdi bir kapı açtım, bir kapı daha. Ay, güzel, mantıklı, çok gereksiz olmuş abicim, çok masraf etmişsin. Yine yukarıya açılan bir kapı. Bu evleri bilirim. Güzel evler bunlar. Patatesçi. Patatesçi geldi hala. Buna bakmışım ilk. Şu zümrüt çıkan ev değil mi? Ha, şöyle güzelmiş. Şimdi güzelliğine bak. Ne vardı bunda? Ha şey, zırhçı. Şu demirci herhalde. Zırhçıdan çok demirci. Koltuk. Oo, koltuk icat etmişler. Güzel. Şimdi köyü araştıralım bir. Oo.
Adamın mis gibi tarlası var. Kendi yerinde. Yani çok mantıklı bir yere koymuş. Aa, bunda sandık da var. Ne? O elmas. Sahte mi bunlar, gerçek mi? Oo, güzel. Al demirleri, obsidyenleri de al. Şu an o dört obsidyen eğer de çıktı. Bunları eğer eğer kalsın. Oo, zengin olduk ya. Bu bölümde. Bu ne? Köylü mü? Köylü baba ne yapıyorsun? Bu sesi kısayım. Köylü baba. Ne yapıyorsun? Burası neresi? Keşfe mi çıktın köylü baba? Vay, cennet. Cennet. Vay. Vay. Pamukkale kraterleri oluşmuş gibi burada bakın. Bakın. Pamukkale travertenleri, daha doğrusu kraterleri ne? Of. Cennet gibi ya. Çok kasıyor. Çok blok olduğu için. Normalde kasmaz. Belki videoda olduğumuz için kasıyordur. Karanlıklara çok inmeyeceğim. Vay vay vay. Köylü dayı ne yaptı acaba? Keşfetti mi oraları? Vay, güneş ne güzel batıyor. Of ya. Şöyle bir yerde oturduğunuzu düşünsene böyle bir köyde. Ben hep buraya inerdim. E maalesef böyle yerler artık yok maalesef. Vardır belki de. Türkiye'de çok yoktur. Çok yoktur. Vardır da belki da. Böyle köyler illaki vardır. Ne? Gezdik burayı. Burayı gezdik mi? Gezmemişiz. Kapı kapalı. Ne var burada? Halıcı mısın sen? Bu ne? Oo, güzelmiş. Kitapçı mı? He, şu normal köyler iki katlı balkonlu evi olan yok mu? Memo'nun evi diyorum ben oraya. Efe kardeşimiz yok bugün. Olsaydı güzel olurdu. Neyse. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Yani videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.